Herkese selamlar sevimli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Umarım diğer videolarım gibi bu videomda sizler tarafından beğenilir. Eğer öyle olursa emeğe saygı olarak beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Sevimli oyuncular Neslihan Atagül ve Burak Özçivit aşkından sizler için göz okşayan fotoları yine bir arada toplayıp video halinde düzenleyip sizlere sunuyorum. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.